Ya kardeşim benim yanımda, benim yanımda markadan falan bahsetmeyecek.
Bir dakika Bülent Hanımcığım.
Yani çünkü biz bu kadar valiz...
Dünyanın en şık kadınıyım şu an.
Ben konuşuyorum. Ben konuşuyorum. Peki siz çalışmıyorsunuz. Nereden var paranız? Ya git ya, bırak bu işleri.
Lütfen.
Getir. E o zaman buyurun gidin. Ama çıkarmazsanız ben sizi buradan yollattıracağım.
Bir türlü gelemedim. Vallahi bekle bekle canım çıktı.
Öyle mi?
Evet.
E bebeğim bakınsaydın etrafa neden? Bak ne kadar güzellik her yer. Oo.
Aa, senin bekleyeceğim habire.
Yani beklesen ne olur Afrodit'ini bebeğim.
Aa bak. Ay, aa, bu sıcağın altında seni nasıl beklerim?
Tamam, okey.
Beklemem. altmış derece sıcaklık var.
Var.
Ya anladın mı? Kendini kaybediyorsun hayatım ama ben şimdi bisiklete binmek istiyorum.
Tamam bebeğim. Ha. Ay harika.
Tamam mı?
Biliyor musun bunu kullanmayı ama bu farklı bir bisiklet.
Şimdi ben çocukluğumda bisiklete binerdim sürekli.
Evet.
Çocukları bile arkama koyardım, bisiklette gezdirirdim.
Ay ne güzel.
O zaman sen bin.
Tamam.
<coughs> Bakayım. <coughs> Boğazım kurudu tabii.
Su versinler. Lütfen su verin mi? Alo.
Bir su.
Water please.
Su istiyorum.
Hi. Hey Hintli.
Amma korna bastınız ha.
Water, water, water.
Ha, elinde var işte.
Ya evet. Water ya ya.
Ay ay. O, hayatım sen buna Hintçe konuş, onlar anlamaz.
Ay sıcak bu. Of. Ah Hint evet.
Evet onlar anlamaz. Ya.
Ya.
Sen bin, bin, bin oraya. Sen bin, ben şimdi bisiklet kullanacağım.
Bileyim tamam. Okey.
Dur bakalım becerebileceğim mi? İnşallah.
Hay.
Hiç bunların... Bir dakika.
Becerir benim Safiye'm, becerir.
Hadi seni gezdireyim biraz.
Evet. Ay Safiyeciğim bakar mısın?
Aa o ne?
Çok tatlı.
Ay, e, sus fazla üstüne gitme, günah. Burada hiçbiri vallahi seni...
Burada evet ineğe dokunamazsın değil mi?
Ah. Tabii atarlar seni içeri yeminle. Sakın.
Sen de beni gelip kurtarırsın bebeğim.
E, kurtarırım da.
Heh.
Kurtarırım ama burada kurtaramam ha, maalesef.
Ya bir tayt giyseydin altına benim gibi.
Dur kardeşim bir dakika dur. Ay bismillahirrahmanirrahim dur.
Hay Allah.
Ben seni gezdireceğim. Dur bir dakika.
Hay Allah.
Ay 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 bir dakika kardeşim. Banu'ya dedim ki Banu Alkan'a gezelim. Ee, bisikletli tuktukları varmış buranın meşhur. Üç şeyli arkası fayton gibi. Ben dedim hani kullanım sen bin dedim. Ama Ay bir türlü binemedim. Banu biz, bizim bu bisikletlere benzemiyor kardeşim. Bir dakika tut. Elimi tut, tut elimi tut. Tut.
Ay ay Safiyeciğim.
Ay, ya, ya, ay, ay, ay.
Oh, oh my, oh my God.
Sen de kahkahaların da maşallah. Allah Allah. Keyif alıyor. Ay bismillahirrahmanirrahim. Dur dur. Dur. Anam benim bunu bacak boyum da yetişmedi.
Hay Allah. Bindi. <laughs> Allah'ım çok komikti. Çok komikti. Tutun otur arkaya diyor. Belimden sarıl diyor. Sarılıyorum sarılıyorum. Ay, ya, ay, ellerim yarıda kalıyor. Ama bir tayt giyseydin altına bak ben nasıl taytı giydim. Bak.
O senin meşhur taytın mı?
<laughs> Ama on tane var bundan ama ayrı ayrı hepsi.
Aynısına benziyor bu. Aynı geldiğinden beri tatile aynı taytı giyiyorsun.
Hayır bebeğim, kaç tane var? Ay.
Öyle mi? Ben
Evet, yarın sana farklı leoparlısını giyerim.
ha ben dedim ki herhalde akşamdan yıkıyorsun sabaha kadar kuruyor. Ondan tekrar giyiyorsun zannettim.
Ama yemin ediyorum bunlardan on tane var ve hepsinin de ayrı leoparı var.
İyi, göreceğim onu ben akşam otelde.
Bak sana akşam göstereceğim.
Göstereceğim. Ay ay. Hadi sür sür. Sür. Sür Allah. Sen de anlamıyorsun değil mi bizi?
Ay Allah. Ay Safiyeciğim, Allah sana ömür versin bebeğim.
Ben Ay sen güldükçe ben var ya bana nazar geldi.
Çok tatlısın ya. Ay. <laughs> ama ama baksana bir, bir dakika.
Abi, ne?
Ay, hala kalkamadık.
Ya nazar geldi ha. Gitmiyor hayatım, gitmiyor.
Ay ama kalkamadık yani.
Gel. Kalkamadı.
Oh.
Senin ağırlığından herhalde bu gitmedi.
<laughs>
Kesin.
Bravo sana. Sonunda bana ihmal ettin ya bilmemeni.
Gidelim.
Helal olsun sana yani.
Bir türlü binemedim. Binmeye çalışıyorum. Ayağımı atıyorum. Ama bu sefer bindim. Bindim ama bisiklet hareket etmiyor. Bir türlü çevirmeye çalışıyorum. Gitmeye etmiyor. Tabii kendi Allah'ım ya Rabbi. Başladı gene o gülme krizi. Gül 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 gül. Ya güzelim niye hadi diyor bana. Ya niye gülüyorsun, bir dakika dur. Hani güzel biniyordun hadi bisiklete. Dedim ki onun ağırlığı ağırlığından bisikleti hareket ettiremedim. Çeviremedim pedallerini. Gel sen beni in de benim elimden tut da indirelim.
Ha. Ha in, ineceksin mi?
İn, inelim arkadakine binelim.
<laughs>
Bu sağlam değil, bu bir gitmiyor.
Sonunda bunu sağlam yapmadın yani.
Evet evet bozduk.
<laughs> Oh.
Dur. Dur Allah dur.
Dur ben şimdi.
Ha.
<laughs> Ay Allah yarabbim. İn, bindi bindi inemiyor, indi inemiyor. Bacakları yetmiyor.
Ha, bir dakika. Kardeşim tut. Allah Allah, biz ne biçim bisiklete bindik. Bu bizim Türkiye'deki bisikletlere benziyor.
Gel. Gel aşkım gel.
Bunun adı neydi? Lukluktu.
<laughs> What is the, ne, tok tok değil ya.
Bu tuk tuktu. Tuk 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 tuk. Ne o?
This is Russian, huh? No, which one name?
Bunun...
This one. He?
O, ne ne ne?
Neydi bunun adı?
Ay bunun adı tuk tuk.
<laughs> Rikşa, rikşa, rikşa bunun adı bebeğim. Ne tuktu, ne tuktu.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Aa, sen tuk tuk gel. Gel öbürüne binelim. Gel.
O birine mi binelim? Tamam, hadi binelim.
E, binelim de biz gezdirsinler.
Hadi aşkım.
Arkada oturuyor kendisi. Maşallah da var. kırk bin kere maşallah. Tosun gibi. Ondan sonra <laughs> o da şey, basıyorum basıyorum ayaklarıma bir türlü gitmiyor. Bir türlü gitmiyor. En sonunda benimle dalga geçti tabii ki. Dalga geçti, ben de indim. Aa, sen buraya kadar gel, ondan sonra da şey tuk tuk da binme, gel.
Aa. <laughs> Ruh, tuk tuk değil.
Yürü gel. Sonra tabii ki olmayınca hadi dedim ki şu arkadaki tuktuklara binelim. Bisikletle tuktuklara binelim dedik.
Hadi bakalım, bunu da beceremezsen eğer, sen bu işi bilmiyorsun demek ki.
Aa, bismillahirrahmanirrahim. Sen de amma kendini bilgili gösteriyorsun. Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Dünyayı, doğruya dünyayı görmedik, sen gördün.
Estağfurullah, estağfurullah. Ha aşk olsun.
Sir, e, şehir turu yapacağız. Hindistan.
Ya, and city, yeah, going, looking, okay.
Ya sen, sen bin, sen bin bizi gezdir. İki hatunu.
<laughs> Artık en sonda indi.
Tamam mı?
Hadi biz dedi bir şey tutalım da dedi. İki tane ayrı ayrı dedi bizi götürsünler dedi. Alışverişimizi yapıp gelelim dedi. Gezdirecekti göya beni. Ay.
Güzel, buraya gezmeye geldik biz.
Ay çok tatlısın, gel. Gel geç.
Biz gezmeye gel. Sakın elleme, vallahi kaparlar seni içeri.
Leydim. Leydim.
İçeri atarlar.
Hay hay bak yol veriyorum.
Sakın.
Hey Hintli.
Vallahi ulaşma sakın.
Hop hop. Ay bu çok tatlıydı.
Ulaşma.
Oo gel kuzum.
Kız bu. Ay, ay, sakın.
<laughs>
Kız bu. Ay, ay, burada saldırırlar yemin ederim.
Evet.
Alışık değiller.
Seve, hadi gidelim binelim. Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.